Bunlar ne anlatıyor oğlum?
May Allah help you.
Map Allah.
Tabi yardım ediyor. Orospu çocuğu etmez mi?
Ben yanlış yerdeyim.
Artı bir falan yazıyorlar yukarı. Kanka bunlar ne anlatıyor amına?
Hey, siz ne anlatıyorsunuz be abi?
Mid var. Mid oynuyor.
B var.
A yok.
Mid yakın.
B var, B var, B var. Katliam zamanı.
Hey hey hey. Nice. Helal.
Hile hile.
Son üç B olması lazım. Son üç B.
Hile hile. Hile
Bu ne?
Tabancalar alalım.
hile hile. Hile hile hile
Olabilir bu arada, evet.
Tamam.
hile hile.
Olabilir bu arada.
Spike yerleştirildi.
Reportladım.
Olabilir değil hile oğlum.
Direkt reportladım. Çabuk reportla.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anladım.
Kafadan.
C T de önünde.
Hile gömük.
Oldu. Tamamdır. Ee,
Aa, Zortingen
<laughs> Content çıkıyor ya.
çok iyi, çok iyi.
Streise.
L, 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 L basın abi.
On numara content.
Alright, alright.
On numara.
L, L, L.
Aferin orospu
Alright.
L.
Alright.
çocuğu.
Katliam zamanı diyorsunuz demek ha?
Peki yok mu ihtimal yani bu hileyi vurabilmemizin?
Kanka abi beş gelsenize şuraya. Step verdin oğlum diyor amına koyayım.
Step verdin oğlum. <laughs>
Orospu çocuğuna bak. <laughs>
Pardon ya amına koyayım.
Bir de Türk amına koyayım.
E koyun abi beş cross.
Burak niye step verdin?
Ne bileyim kanka, buradaki step'i mi duydum?
Ya kanka ya.
Vurdum lan bunu koyayım. Abi beş ölelim, karşısındaki banlansın ya direkt.
Ne diyorsun ya?
Ya anasını sikeyim bu çocuğun.
Makara katliam zamanı mı ya kanka?
Ben yüz, bu arada yüz bir vurdum katliam zamanını. Haberiniz olsun.
Lan Burak.
Reis de hile.
Normal evime çıkamıyorum.
Ayakta kalan son oyun.
Lan Jet'i vursaydım keşke ilk ya.
Kanka ele aldı P S beş mi?
Spike yerleştirildi.
İyisin bu bir.
Canı az ol, onun canı az.
Ne? Ah lan.
Evet.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Peki bir şey soracağım. beş kişiye oyundan çıkınca oyun bozuluyor mu? beş kişi de çıksa oyundan.
Niye çıkalım oğlum?
Yok lan.
Bozulmuyor mu?
Ne anlatıyorsun ya?
Yok.
Abi banlanacak ya. Siz sürekli her, her round reportlayın.
Abi her round beş çıkalım, ölsün, ölelim bak, in, Inhuman Reaction'dan banlanır direkt.
Tamam mid çıkalım. Go. Gelin abi.
Tamam geldim.
Evet, iki tane yazıyor ya. Allah.
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
kırk. Nice oğlum. Nerede lan adam?
A'da. A'da var A'da.
Ne diyorsun?
Ya senin
Step verdin oğlum.
step verdim doğru.
Spike yerleştirildi.
Anladım. Step mi var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bir iletişim halindeydim de. Bozar mı?
Kanka diğerleri de reportlamıyor mu bu arada?
Step verme artık.
Abi beş kişi ya karşısında. Buslatıyorlar ya kendilerini.
O makara diyorsun ha. Bazen beş beşe beş vermiyor ya.
Hı.
Müthiş bir e, güne başlangıç oldu ya.
Ya valla arayacağım şimdi Riot Ortim'i ya.
Amını sikeyim. Şu maç iptal etsin be abi. Yeni yücelik oldum ya.
Oğlum belki vardır lan izleyen eden. Vallahi şu an yani. Abi bakın be kanka.
Sayın Riot'urlar ya.
Yorma be.
Abi bu, bu zamana kadar nasıl ban yememiş ki, ben onu merak. Neyse kanka.
Bu Jet üç gün önce elmastı.
Selam olsun.
Oğlum aynısı olmayabilir. Nereden biliyorsun? İki ne?
Katliam
Atlayam zamanı.
Katliam zamanı.
zamanı hashtag çift sıfır çift sıfır.
Ya.
Çift sıfır çift sıfır yani otuz sekiz tane.
Yani dört sıfır.
Aa.
Vurdum.
A var.
yüz kırk beş bu Reyna'da mı hile amına koyayım?
Kanka A'ya smoke atıyorum.
Kanka fark etmiyor ki amına.
Kuruyor.
Bu ne oğlum, bu ne lan?
Ses yaptın ama.
Spike yerleştirildi.
Pardon, çok özür dilerim.
Bak nasıl öldün lan orada bırakayım.
Kanka step yaptım ya amına sikeyim.
Aynı anda çıkıyor.
Ya böyle de vurur mu lan?
Pikle pikle çimpe. Nice oğlum. Aldın eli, aldın eli, şaka yok.
Ne diyorsun? Ne
Nerede
Ne
Eli al, eli
diyorsun?
nerede var
diyorsun ya?
al.
var.
Jeneratör.
Nice oğlum, bu kadar. Hadi winnable, winnable.
İyiyim iyiyim.
Sen de mi açtın lan
Onlar
Winnable.
orospu çocuğu? Sen de mi açtın?
iyiysin. Oğlum sen rahat ol. Rahat ol.
Bir şey söyleyeceğim. Res alabilirsin.
Aa.
Res alabilirsin.
Yok yok paramız olur, paramız olur.
Gerek yok, gerek yok.
Bela.
Okay bro, okay bro.
Seni sen de alabiliyorsun.
Her şeyi ben mi yapacağım?
Burak da ben de.
Biz çok daha kötülerinden döndük.
Hileye karşı bela atan ya.
Gidelim.
Oğlum çocuk hileye nasıl öldü lan?
Mouse bile basmayı bilmiyor amına koyayım.
Ferit Ferit istatin Ferit.
Ver.
Mouse bile bilmiyor, basmayı nasıl bilemez kanka hile amına.
İzle şimdi.
Şimdi kör atsana lan gelirlerse.
Ne diyorsun ya?
Ha.
Ben atıyorum E'ye.
Kanka tryhard mı diyorsun ya?
Puşi puşi yapın.
Çekilin yolumdan.
A var, A var, A var, A var.
Geldim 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 kanka.
Oo oo
Orospu çocuğu bir dur amına koyayım.
Ya kanka bu bu, bu
oo.
Kanka bu buraya
Fulledi,
ne ya?
bakacak. Bu buraya bakacak.
fulledi, fulledi, fulledi.
Fullledi bak, direkt fullledi.
Tabi tabi.
Dur piklesin bakacağım.
Direkt fulledi.
Üçüm cross cross Ferit gel gel cross cross Ferit gel.
Dikkat edin abi.
Tamam.
Full cross.
Üçünüz çıkın, aynı aynı yere çıkın ya.
Spike yerleştirildi.
Aa sağdan çık geldi.
Amına.
Anam.
Mümkün
Vur onu.
Ayakta kalan son oyun.
değil ki. Direkt
Aynen kınık.
Bela.
mümkün değil.
Aynen kınık.
Oğlum sen nesin ya?
Ananı yedim.
Nesin ya?
<laughs>
Oğlum oha. Çok iyisin. Niye e-sporcu değilsin?
Reple reple reple. Her round reple.
Nereye atıyorum da ya. Bir şey olacak yok abi işte.
Sikeceğim. Abi bunu operatörle vururuz ya.
Ne diyorsun ya?
Vuramaz mıyız?
Ben aldım bir tane.
Yani hacker.
Ne diyorsun ya Burak? <laughs>
<laughs> Nisa yazdı ya. Bakkal amca, bakkal amca.
A işi var yine. Amına kodum çocuğu at gibi koşuyor kanka.
Slowladım
Kanka
At bu slow mula var.
kanka.
smoke atıyorum. Rahat ol, smoke atıyorum.
Slow mula var.
Attım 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 slowladım. Bir şey yapamazlar.
Abi seksen seksen jet seksen.
Spike A'da düştü.
Ne diyorsun ya?
Duvarlar kim kanka?
Oğlum hadi lan, hadi lan. Oğlum smoke da
Ne
Duvarlar
beklemeyin.
oluyor lan? Smoke duvar var ki orada amına koyayım.
Nice.
Al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet. Evet.
Step vermeyin abi şu çocuğa.
İkisinin de canı azdı ya.
Sikeceğim ama koyayım ya.
Lan düzgün oynasana zaten amına koyayım ya.
Abi bu salakta bak abi bir şey söyleyeceğim, ciddi kazanırız. Bu salakta sadece volek var.
Hayır be abi.
Yok abi şey de var.
Vuramıyor oğlum.
Ben volek olduğunu düşünmüyorum bu arada.
Human
Direkt aimbot var orospu çocuğunda.
Evet. Trigger da var. Trigger da var.
Eğilimin lock bu abi.
Bence volek direkt. Vuramıyor oğlum bayağı. Baksana benim bacaklara falan vurmuş. doksan. Bu nasıl eğmek amına koyayım?
Abi ba işte sprey tutamıyor mal olduğu için. A var. Kanka A oynuyorlar hep.
Anı, ye- anı yedim ya.
Ya sikeceğim anını. Ulti basacağım, ulti basacağım. Bekle, ölme. Ölme.
Kuruyor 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 kuruyor.
Açtım.
Yine amına koyayım. Short'ta belanı.
Dur dur.
Geldi short, short geldi. Sağdaydı.
Hala shortta kanka.
Ananı.
Short hala.
Oğlum bu nasıl ban yemiyor hala şu ana
<laughs>
Beni vuruyor şu an.
kadar ya?
Tipe bak. İkili vuruyor bak bak. Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sik.
Ya kanka. Uf. Uf ya.
<laughs>
Ya şöyle oturdum güzel bir Valo oynayalım dedim amına koyayım ya.
Niye böyle bir şey yapmıyoruz abi?
Hayır hayır banlanacak ya, dur.
Verelim gidelim abi.
Abi gelseniz Allah aşkına. beş A main gelseniz Allah aşkına ya.
Güveniyorum ya Riot Games'e.
Gelin şuraya ya. Gel şuraya.
Geldim.
beş A main çıkalım abi dümdüz. Gel şuraya. Vallahi bak ban yiyecek ya.
E, B'ye gidecek oğlum bu sefer de. Volek adam amına koyayım.
E, B'ye gitmezse götünden sikeyim ya.
Gidelim.
Oradaki çalışıyor mu lan bu şu an başlamadan amına koyayım?
Bilmiyorum.
Evet abi çalışıyor ya. Nice oğlum.
Spike A'da
Ne
Öldü öldü
Ya.
diyorsun ya?
öldü.
Revive işi.
Dur kör atacağım.
Atamadı.
bir düşman kaldı.
Ananı.
Aha.
Sakin sakin.
Res.
Sağda sağda.
Tipi volum var. Rezil var.
Salak takıl dur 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 dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı avradını sikeyim.
Volak, volak, volak.
Daha bitmedi. Ayakta kalan
Senin ananı sikeyim.
İyisin iyisin hiçbir şey yok. Helal.
Oh my god be.
Ne diyorsun lan Fero?
Ne koyayım ya. Oğlum niye vol atmadın?
Mal çünkü beyni yok ki.
Hiç gerek yoktu. Hiç gerek yoktu.
Sfero versene lan operatörü.
Ah.
Mesela sen orada harbiden mesela normal bir maçta olduğumuzu varsayın çünkü. Neden atmazdın kanka mesela oraya?
Atarım normalde oğlum. Niye atmayayım?
Aynen atarsın kanks.
Ha.
Şu an niye yapmadın
<laughs>
Atarım oğlum niye atmayayım?
yarram?
Peki kanka.
Salak mısınız amına koyayım?
Abi hadi hadi video başlığı hazır ya.
<laughs>
Hileyi nasıl yendim?
Direği sik.
Hileye götten. Aa dikkat, aa dikkat.
Çekilin yolumdan.
Gene A.
A var kanka.
Ah ah ah.
Gel A'ya.
Attım slow, attım slow.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Ne diyorsun ya Burak?
Flash at. Flash atacağım bundan sonra.
Burak öldün. Öldün.
Bundan sonra flash atacağım.
Eksi seksen C,
Okey.
Attım, attım,
Tamam, at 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 at
seksen Reyna.
attım, patlayacak.
at at at.
Ya slow'dan
Eksi seksen C, eksi seksen
Anladım abi, ne oluyor?
vuruyor bak.
C, eksi seksen C.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok kötü spreyledim ya uzağa.
Lan bu bence sadece jet hile lan bu arada. Diğerleri değil ama.
Evet.
Ulan çok da iyi flash atmışım ya. Gel gel A'ya.
Ulan hardware ban yemesi lazım ya. Ya nasıl hala ban yemiyor kanka?
Birlikte.
Gel abi gel pikle. Ananı sikerim ama.
Cem.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü. Spike yerleştirildi. Bir düşman
Bu ne?
Bu da.
kaldı.
Bu da ile.
İnanamıyorum.
Bu da ile oğlum.
Evet.
Kanka cross koydum R P'sinde şu an. Ayıktın şizo.
Nerede ki kanka?
Kör atman iyi olmuş kanka.
Bendaymış kanka.
Reis ucuz ile jet bağlı.
Ne?
<laughs> Ya anasını siktiğimin oğulları ya. Alagavatlar ya.
Kanka şu A'yı gel üç tutalım bari amına. üç dört tutup beş tutalım ya amına.
Burak gel sağlı solu duralım kanka böyle.
Burası.
Aha.
Nice anlattım amına kodumun çocuğu.
Aha.
Amına sikemin
Amına
Nice oğlum.
evladı seni.
kodumun çocuğu seni.
Amına kodumun çocuğu seni.
Boy.
İyi iyi.
Güveniyorum dedim. Ortime güveniyorum.
İşte bu.
Orospu çocuğu
Orospu evladı.
Abi siktir git şimdi hadi.
ya.
En son ben reportu koydum bu arada. Muhtemelen benim.
Ben, ben hepsine koydum kanka en son. Hepsine koydum ben en son.
Nice.
Oh.
Kısa süre önce hile nedir raporlarının incelemenin ardından oyundan uzaklaştırıldı. Oyunumuzu korumaya yardımcı oldu. Teşekkürler. Huhu.